Kadınlar kurban kesebilir mi? Hayvan kesiminde gerekli yeterlilik ve şartları taşıyan kişi kadın olsun, erkek olsun kurban kesebilir. Bizim Anadolu'muzda yaygın olan bir görüş vardır. Yanlış bilgiden kaynaklanan. Kadının kestiği yenilmez diye. Ee, bu son derece yanlış ve hatalı bir bilgidir. Kadının pişirdiğini yiyebiliyoruz da kestiğini neden yemeyelim? Çünkü uygun şartlar ve gereklilik şartlar yerine oluşturduktan sonra hayvan kesimini kadın da yapabilir, erkek de yapabilir.